Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok mutluyum. Evet, çok mutluyum. Çünkü bugün sizlerle birlikte çocuklarla birlikte Luna Park'a gideceğiz. Yani bugün ben de bir çocuk olacağım. Evet, onun için çok heyecanlıyım. Bu sırada sabah saat kaç ya? Durun bir bakayım. Saat 9. Normalde öğlede uyanıyorum ama bütün oyuncaklara bineceğimiz için erken kalkıp yani erkenden oradan gelmek istedim. Bu sırada gerçekten daha yeni kalktım, yatağım bile toplanmadı. Hatta pijamalarımı bile değiştirmedim. Hemen şu yatağımı şöyle toplayayım. Bu sırada bu çiçek yere düşmüş. Ben bunu buraya koymuştum önceden. Burada dursun. Heh. Neyse şimdi. Bu sırada Jack nerede diye sorabilirsiniz. Jack uyandı. Banyoda şu an, bir bekle. Dur bir ya. Şimdi tuvaletini muvaletini mi yapıyordur? Aman yapmıyordur ya. Çok olmuştur. Bekleyin, hemen gidelim. Jack! Efendim. Aa. Jack. Jansi. Jack, ne yapıyorsun? Burayı görmedik. Arkadaşlar, yani demin şey gibi gördüm, yoksa şey mi oldu? Ay, ay, ay. Aman. O kadar nerede? Bekle dur. Jack. Jansi. Jack. Jansi Çay! Allah'ım. Evet, bugün benim ölüm yıl dönümüm olacak. Yani Allah rahmet eylesin bana ölmeden. Neyse. Şimdi üzerimi mi değişeyim yoksa Jack'i mi kontrol edeyim? Jack'i daha fazla öyle görmek istemiyorum. İstemiyorum. Jack. Jansi. Cenk.
Jensi, niye giriyorsun tuvalete? Bir şey yok ya. Niye giriyorsun tuvalete dedim sana. Ben de bir şey yok dedim. Bak bugün çocuklar için seninle şey yapmayacağım. Tamam be. Tamam be canım. Yani tamam böyle küçük bir olay için yani tartışmamıza gerek yok. Tamam yok. Tamam. Tamam yok. Tamam yok derdim. Yok zaten. Şimdi üzerimize bir şeyler giyeceğiz. Ben ama ilk önce bir çocuklara bakayım. Şöyle çok uykum var. Çok uykum var deyip telefonu alan ilk insan olmadı tabii ki. Oh. Aa. Ah anne. Çocuklar. Ay efendim anne. Efendim anne. Çocuklar siz ne ara uyandınız? Luna Park'a gideceğimizi duyunca tabii ki de uyanıyoruz anne. Kendimden utanıyorum şu an. Niye anne? Ah niye anne? Benim bir tane çocuğum var. Çocuklarım, iki tane çocuklarım varmış da ben uyandırmadan mı uyanırmış? İnsanların çocukları hiç öyle değil. Onlar uyurlar yatarlar camış gibi. Sizi yerim ben. Sizi yerim bak bakın. Sizi öperim. Hehe. Yani biz de öyleyiz yani annem. Tamam. Tamam kızım yani bir iki laf ettik diye havalara girmem. Tamam anne ben ne giyeceğim? Hiç kıyafetim yok. Kızım nasıl hiç kıyafetin yok? Bildiğin anne. Bugün yağmurlu gibi ya. Tam da zamanında yok ya da yağmurlu değil ya. Nasıl bir bekle bakmam lazım. Güneşli gibi galiba. Ha o zaman kısa kol giyebiliriz değil mi? İsterseniz giyinin yani. Bana bir sorun yok. Ben yanınıza hem montunuzu da falan alacağım. Kalın bir şey alırım size. Tamam annem. Şimdi John sen ne giyeceksin? Kim? Anne, John'un kısa kollu bir şey yok ki. Kızım. Şöyle bir bakacağım. Bunu giyeceğim. Oğlum bu kıyafeti en son elinde sonunda sana yasaklayacağım ha. Tamam ya. Anne ama benim kısa kollu bir kıyafetim yok.
Şimdi o zaman ne yapacağız? İnce olan bir tane yok mu? Yok. Saat kaç ya? Durun sizin şurada. Kızım saat çok erkenmiş. Gidip alalım gelelim bence. Tamam anne, siz gidip alıp gelin. Ben burada bekliyorum. Tamam, şimdilik bir tane şey giy. Giy John. Tamam anne, bunu giyeyim. Tamam. Ben de bir şeyler yok ya da ben şimdi bir şey giymeyeceğim. Zaten bu şey için. Biz bir alıp gelelim. Üf, 2 saat diye annemler gelmedi ya. Biz geldik kızım. Ay. Of anne, ödümü kopardın. Ay, ödünü mü kopardım? <laughs> Tamam. Anne bence hiç komik değil. Tamam kızım. Tamam şimdi oldu. Aldınız mı kıyafet Jonah? Bana abi diyeceksin. Ben senin abinim. Hayır aslında ben senin ablanım. Çocuklar şimdi bunun kavgasını yapmayın lütfen. Tamam be. Tamam anne. Ne aldınız bir merak ettim yani, sen de bir zevksizsin. Ama belki güzel bir şey almış olabilirsin. Kızım şimdi de bunun mu kavgasını yapacaksınız? Aldık işte bir şey. Böyle bir şey aldık. Güzelmiş. Evet. Sen ne giyeceksin? Karar verdin mi kızım? Ben rahat bir şey giyeceğim. Onun için bu. Ama kızım bence bekle, kıyafetini şöyle bir koy bakalım. Şunu giysem daha mı iyi? Bunu giysem. Bir bu ne de bu? Aa, bu daha iyi. Aşık oldum. Tamam kızım, sen bunu giy. Tamam anne, ben bunu giyeceğim. Tamam. Ay şöyle. Hem. Oğlum sen de bunu giy bakalım. Çok güzel oldu. Oğlum orada denedin ya. Evet doğru. Tamam anne. Şimdi çocuklar siz burada durun bakalım. Ay. Bu buraya gelecek. Siz burada durun. Bu poşet de yani bir gün lazım olur. Şu valizinizin olduğu poşete koyayım. Size bir çanta hazırlayayım küçük. Bunu mu hazırlayayım ya? Ya anne ya, hazırla bir şey işte.
Aynen. Tamam. İçine bir tane şuna alayım. Bu yok yok, bu pijama ya. Heh, şunu alayım yağmurluk niyetine. Kızım sen de yağmurluk ve o çok kuruduğu için onu alacağım. Su aşağıdan alırız. Anne oradan alabilirim. Oradan alabiliriz. Kızım oradan alabiliriz ama şey... Neyse ben şimdi üzerime giyineceğim. Siz burada tabletinizle mi oynuyorsunuz? Resim mi çiziyorsunuz? Şey yapın. Anne ama bu puftan bir tane var. Ha bir de o vardı ben. Minder alın. He. Doğru tamam. Ay. Ay. Çocuklar ne aradın? Anne diye buydu zaten. Getirmiş bir saniye bile olmadı. Ya Rabbim tamam. Benimki de çok güzel. Tablet. Tamam oturun tabletinize bakın. Şimdi neyse geliyorum ben şimdi üzerime giyineyim. Jack. Jansi. Hala üzerine giyinmedin mi? Bana söylüyorsun sen de hiç giyinmemişsin. Ben çocuklara bakıyordum. Sen 2 saattir telefona bakıyorsun. Tamam koydum. Heh, bir kart alalım. Ay şöyle. Hava sıcak gibi. O zaman kısa kollu giyeceğiz. Üf, beni bekle. Ay Lili de uyuyor. Neyse onu da alalım diyecektim de. Ay bir de onunla mı uğraşacağız? Ne yani bir tane evcil hayvanımız var. Onunla laf mı ediyorsun? Şimdi ne giyebilirim? Ben yok bunu, ben bunu giyeceğim. Sen ne giyeceksin? Ben de bunu giyeceğim. Heh, tamam. Çocukların şeyini bırakalım giy. Ben de giyeyim. Ben de koyayım dur. Öyle gidelim. Ay hep burayı kapatıyorum. Sen bir kere de bakalım başka koyabileceğimiz bir çanta var mı? Bu uymaz aslında. Ay bu hiç uymaz. En iyisi o aynen. Ha dur. Ay dur az daha unutuyorduk. Neyi unutuyordun Jenze? Ay telefonlarımızı. Üf, ben de bir şey sandım. Telefonundan ne olabilir? Al koy şöyle.
Şu çocukların kıyafetlerini ha. Şunu da alalım. Evet, artık tamamen hazırız. İyi, çocuklar hazır mı? Ah, ah, evet, hazırlar onlar da. Lili'yi alacak mıyız? Demin o soruyu tamam ben sormam gerekiyordu. Tabii ki almayacağız. Şöyle kendim bir bakayım. Ay her zaman gibi çok güzelim işte, ne olacak? Üf, neyse çocukları alalım. Çocuklar. Efendim anne. Part 2'de hemen oraya gideceğiz. Ya anne ya şimdi gidelim. Olmaz kızım. Hayır tabii ki de olmaz. Çünkü kahvaltı yapacağız. Kahvaltı yapana kadar şey olacağız. Part 2'de. Tamam anne tamam. Heh, hadi. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Part 2'de görüşürüz.